Kagura, Hiroshimalıların ruhlarını tanrılarla buluşturan kutsal dans. Günümüzde de Kagura'dan etkilenip onu yaşatmaya çalışan insanlar var. Sahnedeyken asla göremeyeceğimiz, kalplerinde sır gibi sakladıkları tutkular var. Hiroşima'nın değişmeden gelen geleneksel sahne sanatı. Kagura'yı yaşatan insanların duygularını anlatmak istiyoruz.
Hiroshima Kagura nedir biliyor musunuz?
Türkiye'den Japonya uçakla yaklaşık on iki saat. Japonya adalarının batısında yer alan bir il Hiroşima. Dünya Mirası listesine kayıtlı Itsukushima Tapınağı'na sahip Miyajima'nın bulunduğu il. Tarihi bugünlere aktaran atom bombası kubbesinin olduğu Yemyeşil Barış Parkı'nın bulunduğu il. Hiroşima, Batı Japonya'nın önemli kentlerinden biri olarak tüm ülkede ve dünyada tanınmış bir kent. Hiroşima'nın kuzeyinde, dağlık bölgede uzun yıllardır aktarılan geleneksel bir kültür var. Kagura. Yücelik duygusu uyandıran danslarıyla Hiroşima Kagura ya da esasen Kagura ritüelinin kendisi nasıl başladı? Kagura ritüeli eski çağlardan bu yana sonbaharda hasat edilen ürünlerin bereketine bir şükran ifadesi olarak tanrılara adanmış bir ritüeldir. Bayram zamanlarında tapınaklarda tanrılara sunulan bir kutsal ritüel olarak Japonya'nın her yerinde sahnelerine gelmiştir. Zaman içinde öyküleyici ve eğlendirici ögelerinde eklenmesiyle günümüzün Hiroşima Kagura ritüeli şekillenmiştir.
Bir gece kameralarımızla Kuwata Tenshi Kagura topluluğunun prova mekanını ziyaret ettik. Saat akşam sekizi geçiyordu. Kagura topluluğu üyeleri bir araya geldiler. Gece olmasına rağmen tutkuyla alıştırmalara başladılar. Kagura dansında tüm bedenin kasları gerildiğinden güçlü bir ruha ihtiyaç vardır. Bunun için hem bedenen hem de ruhen büyük bir yorgunluk yaşanır.
すごい、すごい汗ですね。
あもう、お見苦しいところ。いや、いい汗かしてもらいました。
ものすごい体力使うんじゃないですか。
いや、そうですね。若くないとできないなっていう感じです。ずっとサッカーやってたんですけど、サッカーをずっとフルでやるよりもしんどいなって感じで。
Bütün gücüyle dans eden Kikkawa Bey ve topluluk üyeleri. Aslında onlar profesyonel oyuncu değiller. Hepsi gönüllü olarak katılıyorlar topluluğa. Kikkawa Bey belediyede çalışıyor. Gündüzleri belediyede memur olarak büro işleriyle uğraşıyor.
まあ、基本的には平日、まあ、月曜日から金曜日で朝のはちじはんから夕方のごじじゅうごふんまでが勤務時間ですね。どんなに残業してはあ疲れたってなっても、神楽行けばもうそれはもう吹き飛ぶんで、仲間と一緒に神楽舞う方が自分的にはもう楽しいです。
神楽をその始めるきっかけ、なんで始めようと思ったかっていうのは。
イベントでまあ神楽の公演を見に行く機会っていうのはあって、神楽ってやっぱりいいなとは思ってたんですけど、松田団長がまあ誘ってくださって、で練習を見に行ったのが最後で、もう神楽の魅力にも取りつかれてしまって、そこからもうずっと神楽練習に行かせてもらって、まあ、今に至るような感じですね。
Topluluğa katılalı yaklaşık on sekiz yılını dolduran ve yeni katılanlara öncülük edense Higaki Bey.
何をこしゃくなその一言。やなんといかに親の中将光国よくぞ聞け。
めちゃめちゃかっこよかったです。
それはもう桑田のジャニーズです。
ジャニーズ。
Higaki Bey de yine gündüzleri bu çevrede çalışıyor. Tarım işleriyle uğraşıyor. Zaten kendisi Hiroşima'nın merkezinden Kagura oynamak için bu beldeye taşınıp bu işe girmiş.
こっちで Kagura をやるってことになって、で、まあずっと自分がもうあっちから行き来しよったら、社長からおじゃあこっちでし仕事でもしないかみたいなことを言われたんで、じゃあやってみますっていう。
Kagura ritüeliyle olan ilişkisine önem vererek Higaki Bey ikamet yerine ve işine karar vermiş. Peki onun açısından Kagura nasıl bir etkinlik?
子供の頃からもう、もうやっぱり神社で祭りとかあったらやっぱり Kagura とかやっていたんで、それをもう、もうステージの前でずっと見よったっていうのがあって、で、でゆくゆくは自分もやってみたいなっていうのがあって、やっぱ子供目線から見るとやっぱりヒーローものを見よるような感覚で多分見とったんだと思いますね。
Çocukluğundan beri hayranlık duyanlar, bir kader anı olarak o cazibeyi yaşayanlar. Farklı nedenlerle insanlar Kagura ritüelinden etkileniyorlar. Hiroşima'da üç yüz kadar Kagura topluluğunun faal olduğu söyleniyor. Geçmişe göre topluluk sayısının azaldığı da biliniyor. Katılımcı eksikliğinden ötürü faal olamayan başka topluluklardan da bahsediliyor. Bu bakımdan yerel geleneksel sahne sanatı olarak Kagura'yı gelecek kuşaklara taşımak için çocuk Kagura temsilleri düzenleniyor ve gelecek kuşaklara taşıyacak insanların yetiştirilmesi faaliyetleri de yapılıyor. Yine Kagura'nın güzelliklerini anlatmak için yapılmış bir tesis de var. Burası Kagura Monzen Tojimura. Dünyada Kagura temalı tek tema park. Kagura Monzen Tojimura'nın en önemli özelliği Kagura Kubbesi. Kagura gösterilerine ev sahipliği yapan bin beş yüz kişilik bir salon.
Bugün birçok Kagura topluluğu burada buluşup yapa geldikleri provaların sonuçlarını paylaşıyorlar. Başarılarını paylaştıkları heyecan uyandıran bir sahne çalışması. Sahne arkasında Kuwata Tenshi Kagura topluluğu da hazırlık halindeydi.
今日あのお客さんすごく入られてますけど、どうですか？
はい。いや、すごい緊張してますね。やっぱりお客さんに見られてるプレッシャーだけでもやっぱりちょっと体力使うんで、はい。緊張してますもん。
意気込みを。
意気込みですか。まあ、今年最後の公演なんで、まあ、集大成ということで、まあ、頑張ってまいりたいなと思います。はい。
Makyajımızı yapıp kostümümüzü giydiğimizde artık anlatı kahramanları oluyoruz.
頑張ってきてください。
あ、頑張ります。はい。めちゃめちゃ緊張してます。
そもそもこのところに住み入れたる者は、神農五十代、桓武の帝に仕え立てまつる、神獣将軍、坂の上の田村麻呂と申す者にて候。
Seyircilerin bakışları Kikkawa Bey'in dansına odaklanmış durumda.
この近年、本当このさんじゅうねんぐらいじゃないかなと思いますけど、エンターテインメントの要素をですね、やっぱりあのどんどん取り入れて、年間を通して今楽しめる芸能になったんじゃないかなと思います。もっともっとですね、世界中のいろんな人にですね、まあ、見ていただいて、えー、日本、広島にはまあこういったあ伝統芸能があるんだというのを知っていただければですね、いいかなというふうに思いますけど。
Devamen sahnede yerini alansa Kinsho Kagura topluluğu. Eğlendirici ögelerle dolu, dinamik oyunlarıyla ilgi gören bir Kagura topluluğu.
実はスイッチが仕込まれてます。これを普通にオンオフするだけです。
どうですか、お客さんの反応とか。
反応はやっぱりなんかパッとついた時やっぱわーって聞こえるので、反応が。はい、逆になかった時はどうしようって感じです。
Bu oyunda oynadığı rol büyük bir örümcek kılığına giren bir ecinli. Sahneye sığmayacak bir dinamizmle hareket ederek örümcek ağlarını örüyor. Gerçek bir dinamizm var. Kırmızı ışıklar gözlerine vurunca seyircilerden alkışlar yükseliyor. Başarı anı işte bu. Kinsho Kagura topluluğunun beğenilen oyunları arasında Yamata no Orochi de var. Kocaman bir yılan sahnede beliriyor, gerçekten canlıymış gibi hareketlerle etkili bir performans sergileniyor. Sekiz büyük yılan sahneyi kaplıyor ve seyircilerin heyecanı da yükseliyor. Kameralarımızla Kinsho Kagura topluluğunun prova alanına da gittik. Çantaların içinden çıkana baktık, ne çıksa beğenirsiniz. Yamata no Orochi'nin yılanları. Uzatınca on altı metreyi buluyormuş bu yılan. Yılanların hareketlerini öğrenmek çok zor bir süreç. Hem de birbirlerine karışmamalarına dikkat etmek gerekiyor. Bütünün dengesini ayarlayarak çalışmak gerekiyor. Mavi yılanı hareket ettiren Kikumoto Bey. iki bin yirmi yılında yapılması planlanan Türkiye gösterisine seçilenlerdendi. Fakat Covid on dokuz salgınından ötürü gösterinin iptal edilmesine çok üzüldü.
率直に言うと海外行ったことがないので、まあ、それに対するワクワクもありましたし、まあ、大きい舞台でできることの期待もありました。
Türkiye gösterisinin başkanı olarak topluluk üyelerine önderlik edip gösterinin tamamını yönetmesi planlanansa Sakiuchi Bey'di. O da Türkiye gösterisini heyecanla bekliyordu.
メンバーまで決まって、そしてまあある程度構想まで練って、でもう初寄りを、初めてのメンバーもいましたんで、初寄りをしようというところまで行って、もうキャンセルが来ましたんで、 <laughs> コロナでキャンセルですね。もうやっぱりどういうんですか、ショックというか残念というか。
Başkan Sakiuchi bugüne kadar Meksika ve benzeri dış ülkelerde gösteriler yönetmişti. Tıklım tıklım salonlarda Hiroshima Kagura oyunları sahneleyip somut etkiler tespit ettiğini belirtiyor.
そう、まあ普通通り日本でやるようなことでですね、同じことをやるんですけども、やはりものすごく驚くぐらいの受け、受けがすごく想像思った以上にですね、受けが良かったんですよ。まあそれでもうこれは絶対に広島の神楽はこれはもう通用するなと、世界にも通用するなと。
行けるんであれば行きたいですね。まあ、チャンスがあれば行きたいと思います。
Bu programın başlığı Hiroshima Kagura'yı biliyor musunuz? Yani artık bugünden itibaren siz ailenize ve arkadaşlarınıza şöyle söyleyebilirsiniz. Hiroshima Kagura'yı biliyorum.